Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir savaş oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, oyunun amacı tüm dünyayı ele geçirmek. Arkadaşlar görüyorsunuz, ben bu kadar yer geçirdim. Arkadaşlar buradan para geliyor. Onlarla e, kraliyetinizi yükseltip işte yıldızına göre alıyorsunuz. Küçük ülkelerden başlayıp büyük ülkelere gidiyoruz. Nijer'i alacağız arkadaşlar. Kraliyet Ordusu Türkiye. Bakın. Hava kuvvetleri bir yazıyor. O zaman biz bunu iki yapmalıyız. Hava kuvvetleri. Bir tane atalım. Hava kuvvetlerini iki yapalım. Evet, iki yaptım. Nijer alabiliriz. Bakalım. Arkadaşlar uçak. Kanada'yı aldım. Amerika'yı almıştım. Sonra şey yaptılar. Aldılar geri. beş yıldız. Bir daha beş yıldız yapamam. yetmiş bin lira lazım. Savaşı kazanmışız. Çok güzel oyun arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Evde oynayıp boş zamanlarda oynayabilirsiniz. İnternetsiz galiba. Yani internetsiz arkadaşlar. Hmm, almışız galiba. Evet arkadaşlar, Nijer'i almışız. Buradan e, ticaret yapabilirsiniz. Arttıralım da şuraları.
Kendi kendine konuşuyor, nasıl yapıyor?
Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Aha, Fas ezmişiz. Şimdi arkadaşlar burada satmak var. Satın alıyoruz. Mesela arkadaşlar şu an yedi bin liramız var. yedi bin liraya şunu aldık. yetmiş dokuz oldu. Bir tane daha seksen lira olsun. Tamam arkadaşlar, şimdi bunları aldık. Bunlar şu an burada sekiz bin liramız var. Buradan çıkıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ana benim gemimin şeyi yok.
Şimdi oraya param yok diyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Yerini bilmiyor musunuz? Harita üzerine bulmaya basıp hop, buraya geliyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan parayı alıyoruz. Alamadık, sattık. Arkadaşlar burada satmaya basıyoruz. Hepsini sata basıp parayı geri alabiliyoruz. Bu kadar mantıklı bir şey. Neyse ben paramı koyacağım, biriktireceğim. Arkadaşlar gelen uçakları da ezebilirsiniz. Arkadaşlar ben Çin'e alacağım da beş yıldız. Multi'den aldım. Rusya'yı da aldım. Rusya'yı yükseltmemişiz. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. Tamam. Evet. Şimdi görüyorsunuz böyle. Arkadaşlar şuradaki kale gibi sarı yerlere basmayı unutmayın. Yoksa olmaz yani. Basmazsanız para gelmez. Çok yavaş gelir. Şu an arkadaşlar bana saniye başı seksen dört veriyor. Evet, görüyorsunuz. Nereye alabiliriz? Yorumlara yazın. Hmm. Şu askeriyi yükseltelim. üç yıldız yapacağım. Hop. Hop. Birazcık da şundan alalım. Çok güzel. İşte az sonra bir yere alacağız. Uçak gelmiş. Şunu alalım. Kaçırmayalım. Kraliyet ordusu yazıyor. Evet, doksan dokuz oldu mu alacağım. Hop. Bip aldım. Şu an üç yıldız. Burayı üç yıldız yapmayacağım. Burası bir işe yaramıyor. Hava kuvvetlerini yükseltin. Yükseltmezseniz kalırsınız vallahi. Evet, yükseltiyorum. Arkadaşlar şimdi ben param biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar, paramı on yedi bin yaptım. Şimdi arkadaşlar az yıldızları alın. Arkadaşlar burada Ruanda var. Burundi var. Uganda var. Ben Uganda'yı alacağım. Bakın zaten arkadaşlar bunun gücü beş. Çöp yani. Direkt alırız. Arkadaşlar şimdi burayı alacaklar. İzleyin. Bakın. Tek. Savaşı kazandık. Bakın arkadaşlar size de söylemiştim. Şu kale var ya. Şimdi oraya basıyorsunuz. Kahve çekip hepsini fullleyin. Askerinizi de fullleyin. Buraya alabilirler. dört bin yaptım. Arkadaşlar şu iki yerde alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bu iki yerde aldım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şuraya da alalım. Gabon Kongo Cumhuriyeti. Evet, bizimkiler de kazanmış. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ha? Ha, kazandım lan, ne hızlı. Evet, şurada da yükseltelim arkadaşlar. Askerleri yükseltmeyi unutmayalım. Arkadaşlar böyle seriler gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Abone olmanıza gerek yok. İstemiyorum yani. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün bakalım kaç tane yapmışız. Kaç. Bakalım. Arkadaşlar burada yardım ediyor. Oyunu bilmiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Ben bakmadım, kendim öğrendim. Arkadaşlar burada atomlar var. Siz bu oyuna girdiğinizde mesela şu atoma basın. Ya size bedava veriyor ya da diyor ki mesela iki ülke öldürün size bedava vereyim falan öyle söylüyor. Arkadaşlar sonra size kod veriyor. O kodu yazıyorsunuz. Sonra istediğiniz bir ülkeye seçip oraya atabiliyorsunuz. beş yıldızlı bir ülkeye atarsanız iki kere vurmanız lazım. Onun için de çok uğraşmanız lazım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Yeni seri gelsin bir onu da yazın. Arkadaşlar zaten bunu beş kişi izleyecek. Neyse görüşürüz.